Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir video daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan LUNC coin'imizi inceleyeceğiz. Ee, dünkü videomuzda şu seviyelerdeyken bir e, videosunu çekmiştik dün LUNC coin'imizin. Buradan itibaren herhangi bir şekilde yükseliş olacağını e, düşünmediğimizi söylemiştik sizlere. E, dediğimiz gibi o şekilde de olmadı. Hatta bir düşüş yaşayacağını, yüzde beşlik falan gibi bir düşüş yaşayacağını söylemiştik. E, ve düşüşümüz de yaşanmış. Yüzde kaçlık bir düşüş? yüzde onluk neredeyse bir düşüş yaşanmış LUNC coin'imizde. Ee, dediğimiz gibi e, yükselişimiz de gelmemiş. Bu şekilde e, dün dediklerimizin aynısı olmuş şu anlık. E, yüzde beşlik demiştik ama yüzde onluk olmuş. Neyse. O da çok önemli değil. E, LUNC coin'imiz şu anlık tekrardan e, düşüş yaşadıktan sonra artık, e, artık düz bir şekilde, yani, e, küçük yükselişler ve düşüşler yaşayarak gördüğünüz gibi yoluna devam ediyor. E, bugün sizlerle birlikte bunu inceleyeceğiz. Şimdi tekrardan bir yükseliş mi yaşayacak yoksa düşüşüne devam mı edecek? Sonra onlara bakacağız. Sonra da videomuzu çok uzatmadan kapatacağız. Ee, videoya geçmeden önce hemen şundan bahsetmek istiyorum. Aşağıda açıklama kısmında Telegram kanalımız bulunuyor. Eğer ki sizler de Telegram kanalımıza katılmak isterseniz, e, aşağıda açıklama kısmından ulaşabilirsiniz Telegram kanalımıza. E, eğer ki video çekemezsek diye orada da, e, şeyler paylaşabiliriz. Yükseliş mi yaşayacak, düşme yaşayacak, bunları, e, sizlerle paylaşabiliriz. E, onun dışında bir de şunu söyleyelim. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan ve satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Bunu da söylemeden, e, geçmeyelim. E, şimdi isterseniz ilk başta bir ko-, CoinMarketCap'imize girelim. Hacmine falan bakalım. Sonrasında, e, grafiğimize bakarız. E, şimdi baktığımız zaman LUNC coin'imizin şu anlık değeri sıfır nokta sıfır sıfır yirmi bir doksan dört, en son yüzde dörtlük kadar bir, e, düşüş yaşadığını görebiliyoruz. E, hacim olarak da son yirmi dört saat için yüzde yirmi beşlik kadar bir düşüşün olduğunu görüyoruz şu anlık LUNC coin'imizin. E, LUNC coin'imizin burada dolaşımdaki arzı var, burada toplam arzı var, burada tam seyretilmiş piyasa değerimiz var. E, sözleşmelerine baktığımız zaman da gördüğünüz gibi bir sürü sözleşmesi var. İşte A V A X'da, Matic'te, e, Solana, B N B Smart Chain diye bu şekilde sözleşmeleri var. E, onun dışında burada zaten bakacağımız pek de başka bir şeyimiz yok. Buralara o yüzden geçiyorum, bu grafiği zaten vallahi hiç bakmıyorum. E, şimdi Ee, göstergelerimize baktığımız zaman da bize burada bir, e, düşüş olduğunu göstermişler zaten. E, gördüğünüz gibi R S I'mizde, M A C D göstergemizde burada bizlere bir, e, düşüş olacağını söylemişler. E, biz videoyu dediğim gibi bu seviye, bu saat aralığında çekmiştik. E, bu göstergelerimizde bu seviyeden itibaren bizlere bir düşüş olacağını göstermiş. E, buradan sonra zaten düşüşümüz de devam etmiş. E, dediğim gibi yüzde onluk kadar da güzel bir, e, düşüş yakalamış olduk sizlerle birlikte. E, şimdi baktığımız zaman, e, Gördüğünüz gibi çok bir e, şey yok. E, yükseliş veya düşüş gelmemiş devamında. E, biz buradan itibaren artık e, bu şekilde aynı bu, bu düzlemde devam edeceğini düşünüyoruz. Yani yüzde üçlük belki en fazla bir yüzde beşlik e, düşüşler yaşayacağım. Mesela zaten yüzde üçlük şu kadarmış. E, yüzde beşte şöyle bir şey. Yani bu şekilde bu e, e, fiyat aralığında yüzde beşlik yükselişler ve düşüşler yaparak, yani yüzde beş, yüzde üç, yüzde iki bazen, e, belki yüzde altıya çıkar en fazla. O şekilde küçük yükselişler ve düşüşler yaşayarak yoluna bu şekilde devam edecektir diye şu anlık düşünüyoruz. Ee, onun dışında e, bu düşüşün devam edebilmesi için de buradan itibaren tekrardan biraz daha düşüş yapıp, yani yüzde kaçlık bir düşüş daha bakayım hemen onu da. E, yüzde altılık kadar daha bir düşüş yaşayıp e, sonrasında fiyatımızın altında da kapanışını yaparak düşüşüne devam edebilir. Ama tabii bu birazcık daha zor bir ihtimal şu anlık. E, fiyatın altında kapanış yapması. Ama tabii yapabilir mi? Tabii ki de yapabilir. Eğer ki yüzde altılık bir düşüş yaparsa e, fiyatımızı da söyleyelim. seksen sekiz sıfır yedi e, dolar cinsinden. E, buradan itibaren dediğimiz gibi bir kapanış gelirse de buradan itibaren düşüşüne daha da çok devam eder diye düşünüyoruz. Ama dediğim gibi herhangi bir şey anlık e, kapanış geleceğini ve daha fazla bir e, düşüş olabileceğini düşünmüyoruz. Yani yüzde on beşlik, yüzde yirmilik kadar daha toplamda bir e, pardon yüzde on toplamda diyorum, yüzde on beşlik, yüzde yirmilik kadar daha bir düşüş gelebileceğini e, şu anlık düşünmüyoruz. E, onun dışında anlatacak zaten pek de başka bir şeyimiz yok. E, isterseniz videoyu çok da uzatıp sizleri sıkmayalım. Videomuzu burada sonlandıralım. E, videomuz buraya kadar da bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.